Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Osame Sahraoui'yi elimden geldiği kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Osame sarı kırmızılı forma altında başarılı olabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Osame Sahraoui on bir Haziran iki bin bir tarihinde Oslo'da dünyaya gelen Osame, iki bin on dört yılında Vålerenga altyapısına katıldı. Burada futbol eğitimini tamamlayan genç kanat oyuncusu iki bin on dokuz yılında Vålerenga'nın A takımına dahil oldu. Burada seksen maça çıkan Fas asıllı Norveçli futbolcu on iki gol on dört asiste imza attı. bir buçuk milyon euroluk piyasa değerine sahip olan Osame her iki kanatta da forma giyebiliyor. Gelelim oyuncunun artılarına. Osame adam eksiltme konusunda gerçekten başarılı. Zaten teknik kısmı oyuncunun kendisini ön plana çıkaran özelliği. Top ayağındayken Osame'yi izlemesi gerçekten çok keyifli. Ayrıca baskı altındayken yahut zor bir durumdayken de oldukça sakin kalabiliyor. Kolay kolay maç içinde top kaybı yapmayan Osame topu iyi bir şekilde ayağından çıkarabiliyor. Hani deriz ya pırpır kanat oyuncusu diye. Norveçli de tam olarak bu tabire uyuyor. Ayrıca oyuncu iyi bir driblingçi olmasının yanında çok da iyi bir pasör sayılabilir. Şimdi gelelim oyuncunun eksi noktalarına. En büyük dezavantajı fizik. Osame bir altmış beş boya ve sadece altmış dört kiloya sahip. Bu da saha içindeki ikili mücadelelerde oyuncuya büyük bir sıkıntı yaratıyor. Ayrıca yine boyundan kaynaklı olarak hava toplarında çok kötü. Az önce artılarda demiştim çok teknik diye. Ancak tekniğine yakışacak gol ve asist sayılarını bir türlü yakalayamıyor. Bu konuda biraz daha kendisini geliştirmeli. Genel olarak baktığımız zaman Osame gerçekten izlemesi keyif veren futbolculardan birisi. Genç ve potansiyeli bulunan oyuncuların artık ligimize daha çok gelmesi de ayrı bir sevindirici durum. Zarar edilecek bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Osame'nin geçmişini, güçlü ve zayıf yönlerini sizlere anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.